Birkaç saat sonra görüşürüz baykuş kız. Tamam, size kolay gelsin. Bence karargahımızda değişiklik yapma vakti geldi. Eminim çocuklara da sürpriz olacak. Hemen şuradan sipariş verelim. Ah, ne güzel şeyler varmış. Sipariş tamam. Yeni eşyalarımız için alan gerek. Eminim bunun bahçede durması sorun olmaz. Yaşasın, yeni eşyalarımız geldi. İyi günler hanımefendi. Mobilyalarınız geldi. Harika. Bu kattan başlayabiliriz. Evet, bu yatak buraya. Kertenkele çocuk için. Pembe flamingoları olan güzel bir örtü. Hı? Buranın ışıklandırması çok iyi değil. Evet, o yüzden o abajuru buraya koyalım. Tamamdır hanımefendi. Evet, bu koltukla da keyif köşesi oldu. <laughs> Sıra kedi çocuğun katında. Onun için de yatak aldım. Ve bu unicornlu sevimli örtü çok tatlı. Evet, onun da çekmeceli şifon yerini ve abajurunu başucuna koyalım. Peki hanımefendi. Dışarıdan çok fazla yemek söylüyoruz. Artık kendi yemeğimizi yapabiliriz. Ve tabii ki sandalyeler ve yemek masası. Mavi tabak ve bardaklar beylerin. Pembe olan da benim. <laughs> Burada harika yemekler pişireceğim. Ama ilk önce kendi katımın eşyalarını yerleştirmeliyim. Burası benim okuma köşem. Tekli koltuğu buraya alalım. Elbette hanımefendi. Sehpanın üzerine kitaplarımı koyabilirim. Ah, bu koltuk nereye hanımefendi? Evet, tam orada kalabilir. Bu yastığı da böyle koyalım. Aydınlatma çok önemli. Katınızda başka yer kalmadığına göre yatakta burada kalacak değil mi? Evet. Şu çiçekli örtünün güzelliğine bakın. <laughs> Evet hanımefendi, bütün eşyalar bitti. İstediğiniz gibi yerleştirildi. Çok teşekkürler. Size iyi günler. Yemek yapma vakti.
He? Ana kontrol bilgisayarımız neden dışarıda? Bilmem. He? Kertenkele çocuk, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Bu bir rüya olmalı. Buraya ne olmuş böyle? <laughs> Ben nereden geçeceğim? Sanırım şuradan şöyle yapsak olacak. Pembe abajur mü? Aa, bu nasıl bir yatak? Baykuş kız, söyler misin burada neler oluyor? Aa, sürpriz! Tam vaktinde geldiniz. Yemek de hazır. Nasıl? Beğendiniz değil mi? Baykuş kız. Biz süper kahramanız baykuş kız. Bu karargah için bu kadar eşya çok fazla. Ha? Beğenmediniz mi yani? Dostum galiba onu üzdük. Haklısın. Tamam baykuş kız, tamam. Üzülme lütfen. Bir süre böyle deneyelim. Ha? Belki de sen haklı çıkacaksın. Çok rahat edeceğiz baksana. Hazır yemeğimiz var. Tamam o zaman herkes masaya. Eller yıkansın, kıyafetler değiştirilsin. <laughs> Harika olacak. Hadi dedim. Of tamam. Eskiden daha rahattık sanki. Bence de.